Hepiniz merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün <clears throat> yıllar yıllar beklenen o video. Bugün o video geliyor. Lego Savaşları bölüm 1. Bakın bakın bakın. Lego Savaşı. Bu birinci karakter, bu ikinci karakter, bu üçüncü karakter, bu dördüncü, bu beşinci, bu da altıncı. Bu ikisi benziyor. <laughs> Bu kardeşi, bu da abisi. Bir arkadaşlarınıza selam verin lan. Selam korku takipçiler, selam. Hepinize selam takipçiler. Hepinize selam. Akıllı ya arkadaşlar. Hemen neyse bölümümüze geçelim. Arkadaşlar, yapımcının eli gözükebilir her yer. Her an yapımcının eli gözükebilir. O yüzden linç etmeyin videomuzu. Hadi videomuza geçelim. Lütfen eli gözükürse bir şey yapmayın. Kendimiz hareket edecek değiliz ya. Kendimiz hareket etmeyeceğiz. O bizi hareket ettirecek tabii ki. Eli gözükürse linç etmeyin lütfen. Hadi videomuza başlayalım. Ah. Oğlum, herkes uyuyor ya. Herkes uyuyor. Ben ne yapacağım şimdi? Tek başıma, hem de acıkmışım. Su da içmek istiyorum. Neyse, gideyim su içeyim. Bu da buz gibiymiş ha. Su içeceğim. Oh, içtim. Şimdi evimize geri gidebilirim. Ah, sonunda geldim be. Oğlum, su da buz gibiydi. Hem de acıkmıştım ben de ya. Evet. Neyse, orada bir tane çöplükte yemek vardı. Onu yiyeyim bari. Yemekten için bu aşçıyı çağıracak değilim ki. Onu çağırmayacağım tabii ki. Çöplükte yemek varsa gidip çöplükten yiyeceğim yani. Bu arada selam arkadaşlar. Hemen neyse gidelim. Oo. Ay. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan? Burada zombi vardı. O nerede ya? Herkes yerinde, herkes uyuyor ama ben de susamıştım yani. Su içmeye gidecektim. Ama zombi yok. Zombi nerede acaba ya? Acaba o da mı kalktı su içmeye gitti? Neyse, ben gideyim su içeyim bari.
Ay. Yedim yedim doydum ha. Çok güzeldi yemek. Neyse. Yatayım biraz. Oğlum. Lan. O nerede? Yerinde yok oğlum bu. Bunun abisi nerede bunun? Jack. Jack ismiydi. Evet, ismi Jack'iydi. Neden? Neden burada yok oğlum? O susamıştır ya herhalde. Neyse ben uyuyayım. Ne oluyor ya? Neyse. Uyuyayım, uyuyayım geri. <laughs> Lan ne oluyor? Kim gıdıklıyor beni? Aman neyse. Uyumuş taklidi yapacağım. Aa! Sonunda hallettim ya onu. Neyse gideyim de bari uyuyayım. E bu yerine gelmiş ki. Ne yapacağız? Kesin su içmeye gitmiştir. Ama ben onu görmedim ki orada. Neyse ya. Yemek falan yemiştir. Neyse ben de uyuyayım. Ah olur. Hepinize günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın. Size de günaydın ya. Size de günaydın. Size de, size de. Şey, yemek hazırlayayım mı ben? Evet abla ya, evet hazırla. Tamam ben hazırlıyorum şimdi. Abi. Abi. Bir şey diyeceğim sana. Efendim. Bizim işimiz vardı ya. Şöyle laboratuvarda. İşimiz vardı bizim. He, evet doğru doğru işimiz vardı. Yemek yiyip sonra gidelim işimizi yapalım. Tamam mı koçum? Tamam abi. Biz sofraya oturalım mı? Tamam. Günaydın ya. Nasılsın? İyiyim ya, sen nasılsın? Ben de iyi ya. Neyse biz de sofraya geçelim. Nasılsın? Allah, nasılsın? İyiyim ya, sen nasılsın? Ben de iyi ya. Dün akşam bir sesler duydum var ya. Sen de duysan şaşır zaten. He ben iyiydim ya, bendim ben. Su içmeye gitmiştim. He tamam. Hadi gel sofraya.
Neyse ya, ben de gideyim sofraya. Yemek çok güzel olmuş ya. Abi teşekkür ederim. Neyse yemeğimizi yiyelim. Yenge çok güzel olmuş. Sağ ol, sağ ol. Hepsi çok güzel olmuş. Neyse yemekleri yiyeceğiz. Ne yerler? Biz arkadaki dörtlü üç, bu üçlüyle gideceğiz, sohbet edeceğiz her zamanki gibi. Her zamanki gibi gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Tamam kocam, hadi siz gidin sohbet edin. Biz zombi ile ikimiz bizim işimiz var da laboratuvara gideceğiz. Orada işimizi yapacağız. Tamam.